Merhaba Muhammed.
Merhaba.
Seninle bir oyun oynayacağız bugün.
Ne oynayacağız?
Oyunumuzun adı Bugün, Dün ve Yarın oyunu. Şimdi önündeki günlerden bir tanesini bugüne koymanı istiyorum buraya.
Hı.
Dün hangi gün oluyor? Söyle hangi gün olduğunu. Söyle.
Cumartesi.
Harikasın. Yarın hangi gün olur? Hangi gün? Harikasın. Yine günlerden bir tanesini yarına koymanı istiyorum. Yarına koymanı istiyorum.
Yarın.
Evet. Bugün hangi gün olur? Yarın cuma ise bugün hangi gün olur?
Ee, bugün cuma. Perşembe.
Harikasın. Peki dün hangi gün olur?
Çarşamba.
Harikasın. Bir tanesini de düne koymanı istiyorum.
Salı.
Evet, bugün hangi gün olur?
Çarşamba.
Evet.
O zaman perşembe.
Yarın hangi gün?
Perşembe.
Aferin. Alkışla kendini. Alkışla kendini.
Alkışladım.
Evet.
Ayın.